Tamam.
Merhaba arkadaşlar, <laughs> bugün Gameist'te e, Minecraft'ın altıncı bölümünü çekiyoruz. E, herkes burada. Quarlep, Asmut, Jonahay, herkes burada.
Woohoo!
Bu Jonahay değil, Quarlep de değil, acaba kim?
Aman aman sen.
Atmut tabii ki de, kim olabilir?
Değil mi?
Evet.
E, bugünkü amaç ne? Evi aşağı kat çakacağız. E, şu
Bu arada arkadaşlar Tarım Bakanlığı lisansımız geldi, şunu da gösterelim.
Evet, o hemen kim gönderdi bize Dikrancım?
Ona şey tabii ki de eee, Tarım Bakanlığı.
Tarım Bakanlığı. <laughs>
Tarım Bakanlığı onayımızı gönderdi arkadaşlar.
Mehdi Eker miydi? Yok, o eskisi.
Evet.
Tabii ki de tarım onaylı. Home Sweet Home'umuz müthiş değil mi?
Evet. Home sweet home.
Şimdi şuradan bence direkt girelim.
Ya ben biraz evin üstüne çıkayım.
Fırınlardan direkt girdim ben.
Buna ne yazalım?
Buradan aşağı iniyorum ben.
Neredesin ya sen?
Evin içinde iniyorum aşağı. Buradan asansör, yani merdiven koyacağız. Dikran sen merdiven yap.
Yazacak mıyız? Ben çıkayım ama.
Bir, bir kişi inseydi iyiydi.
Ben çıkıyorum.
Şu taşı da inelim.
İnelim.
Buranın zeminini de değiştirecektik.
Buradan girelim şant.
Zeminini de değiştirecektik.
Benim de kazma ölmek üzere de. Sana
Bende var. Bir tane var bende.
Ne, nereye gireceğiz buradan?
Dur dur, çok gitme. Burada işte şey açacağız. Bir mahzen açacağız şöyle.
Bakar mısın? A- Ar Ar Ar- e, Arman.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Dikran senin merdiven yapman lazım. Biz biraz zor çıkacağız. Bir dakika, kaça kaç oldu?
Biz çıkamayacağız.
Burada üç.
Merdiven sizin köpeğiniz olsun.
Orada beş. Bir dakika. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ya uf, sayamadım. <laughs> üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Merdiven nasıl yapılıyordu?
İnternetten bak.
<laughs> Bunu şu an söyledin ya, çok iyi oldu.
Ne olacak yani?
Yayın esnasında. Lütfen.
İnterneti kullanalım arkadaşlar.
Ezikliğimizi ortaya mı çıkarttım yani, ne oldu? Çok şeye gitmeyelim ya. Şöyle üç tane yeter. Ya da dört tane olsun hadi.
Bu arada buradan, buradan da bir tane girmemiz lazım sola.
Neyse neyse buldum.
Nereden?
Çünkü bu taraf beş, bu taraf dört oldu. O yüzden giriyorum.
Tamam, gir bir tane sola. Bura şey olacak, mahzen olacak. Chest'leri buraya taşıyacağız direkt. Aa, kömür çıktı.
Panik odası tarzı bir şey de yap.
Oo. Bayağı kömür çıktı.
Doldururum ben burayı.
Sen oraları halledersin şu an.
Şeyim gitti benim.
Al sana bir tane vereyim, al.
Ah, sağ ol canım.
Dur, aydınlatayım burayı.
Dükkandan hayır yok tabii.
Şey yap.
Siz aşağı indiniz değil mi?
Dikran kazma lazım bana.
Bende var.
Atsana şimdilik Arman onlara.
Ne kömür çıktı be.
Attım.
Burada da var ya, şunları da alabilirsin şimdi. Dur ben alayım, sen orayı. Şimdi de kırık taşla dolduralım da.
Aynen.
Amma kömür çıktı ha.
Harbi amma.
E çok da inmemişsiniz.
Var.
Çok inmeyelim ya zaten.
Çok. Ben hayvan gibi bastım çünkü de.
Ne kömür var burada böyle?
Dikkat, sen merdiven yaptın mı oraya tam?
Evet.
Bu nedir ya? Oha!
Burada. Yukarı çıkacağım ben.
Kömüre bakar mısınız?
Acayip bir kömür çıktı.
Ah keşke böyle demir ya da diamond çıksın.
Kömür <laughs> en çok çıkan şey gerçi ama.
Biz ne yapacağız?
Bir dakika dur Ar- Armancığım.
Biraz dandik oldu, kırık taşla doldurduk ama.
Onları pişirip tekrar şey yaparız.
Hallederiz ya. Şant burayı da dolduruyorum.
Ben bütün şeyler bana geliyor. Arman sen de kaz içeride, ben şuraları yap.
Bir tane şey yapın.
Ben
Üst kat.
Nereye gidiyoruz?
Şu çok basık
burayı doldurayım.
Üst kat.
oldu burası ya. Evet.
Tamam, bir tane üst kat yapacağız daha. Şen, şey, Dikran.
Dur shovel getireyim.
Merdiven yaptın mı? Merdiven yaptıysan chestleri aşağı taşı.
Evet çok şey oldu. Ari.
Efendim?
Buradan kalk.
Dur şunu kullan.
Neyi?
Bir sıra daha gidelim ya.
Danke. Bir sıra daha gidelim hadi. Bir de Dikran kazmam. Ha tamam, armağan vermişti, tamam.
Chestleri küçük olanları aşağı taşıyorum.
Hepsini.
Hepsini mi?
Tabii. Orada sadece bir tane ufak kalacak o. Yani çünkü oraya creeper falan girme tehlikesi daha yüksek. Şuranın merdiveni eksik olmuş.
O çünkü burası kapalıydı siz açtığınız zaman.
Ee, şu bir tane merdivenleri alabilirsin ya, şunları.
Niye?
Onlar fazla.
Tamam. Şuraları yerleri bir çimenden kurtaralım yalnız.
Evet.
Ya
Yani artık börtü böceğin börtü böceğin üstünde uyuyoruz.
ta, taş var mı taş?
Hemen ben...
Taş var zaten.
Taş mı koyayım?
Şey taş koy ya, kırık taş koy, güzel olur yani bence.
Kırık taşla doldurayım mı?
Evet yani. Diğeri daha ham duruyor.
Zemini.
Tamam alıyorum o zaman. Yap.
Zemini kırık taşla bas şant. Şu yatak, ah be ne yaptım? Of.
Şunu alayım. Bunu alayım. Başka neyi alayım? Bunu alayım. Yemekler aşağıda mı olsun?
Ha,
Aşağıda da olur, yukarıda da olur ya.
Bence ne olsun biliyor musunuz?
yukarıda olsun o yemekler.
Yemekler yu- ve silahlar yukarıda olsun.
Aynen öyle.
O zaman yemekleri alıyorum.
Ah yatağı kırdım. Neyse. Oo, ne yaptım ya?
Yatakları kırın zaten ya. Yatakları şey yapacağız. Altına taş yapacağız yatakları. Bu evi bir de genişletmemiz de lazım. Oraya yatakları da atın siz. Ev biraz dandik durdu ama şu an düzelteceğiz.
Ha tamam. Şöyle işte. Böyle güzel.
Şu yatak düzenlemesini yapmamız lazım. Şey yapalım. Şu yatağı da şuraya mı alsak? Ama sığmaz ki. Nasıl olacak?
Onun yerine evi bir tane genişletelim.
Evet, genişletelim. Şimdi mi?
Evet. Önce şu sandığı aşağı taşıyalım.
Evet, şunu.
Ben sandıkları şey yapıyorum teker teker.
Of.
Dolduruyorum.
Doldurun chestlerinizi. Sonra aşağıda boşaltırsınız. Tamam.
Chest'i koyuyorum yerine.
Koy.
Yukarıda crafting table var.
Chest burada şimdi nasıl oldu? Şöyle şu köşeye de bir tane atalım. Ee, toplam bir, iki, üç, dört tane ikili chest olacak. Bak tam sığıyor.
Ari şu yukarıyı da bir...
Şunu büyütün. Şunu... Chest'imiz var mı fazla?
Aa, bir dakika.
Ya hayır, hepsini ilkinde toplasanız large chest'e. Sığıyor hepsi oraya.
Bir dakika, bir dakika.
Ben şey yapıyorum, evi genişletiyorum.
Ari, Ari.
Genişlet sen evi. Dikran efendim.
Aşağıdan cobblestone getirin.
Şuraya, şuraya atsana.
Vallahi Dikran attım.
Bende var.
Sen onları düzenlesen iyi olur aslında. Neyse sonra düzenleriz.
Hayır ben yaparım. Şant al.
Hayır, sen koyarsın yani yere.
Oo, gelin yatalım. Yatalım şant.
Evi kapatmadan yatamayız.
Evi kapat gel yatalım.
Boşuna <laughs> kazdılar yani.
Yani yat.
Ya o benim yerim.
Çok hızlı yaptık ha.
Bir Dikran.
<laughs> Şimdi şu evi bir, şunlar bir yansın biraz da biz içten kazmaya başlayalım.
Ben aşağıdaki chest'i düzenliyorum.
Bir dakika, nasıl genişleteceğiz? Arkaya doğru bir tane genişletmemiz lazım.
Canavar sesleri duyuyorum.
E, sabah oldu.
Arkaya doğru bir tane kazmayla kazıyorum ya deli gibi.
Oha ne kadar çok kömür bulmuşsunuz.
Evet işte ya.
Diorit aa.
Evet, iki tane buldum.
Diorit.
O o o bir dakika Enderman.
Enderman sesi duydum.
Ben de.
Enderman güzeldir.
Can.
Evet çok güzel. <laughs> Bir de yanına git onun. Daha da güzel.
Bir şey yok ya. Grupça daldık geçen bölüm.
Ya o zaten ayrı şey de.
Bir dakika, şimdi şuraya bir tane nasıl olacak? Yatakları birer kaydıralım bence, duvara yapışmasın yataklar. <laughs> Şöyle.
Diorit. Oha ne yaptınız?
Bir şey yapmadık. Şu fırınları ben koymayı <laughs> unuttum. Eve bak. Ev yok oldu.
<laughs>
Ben yatakları koyayım, ona göre hizalarız.
Polish diorit nasıl yapılıyordu ya?
Şu yatağı da oraya koyun. Heh.
O o o Enderman.
Şöyle yapalım evi bence.
Creeper mı o?
Dur ama. üç, altı, dokuz.
Creeper, Creeper.
Creeper'ı Creeper'ı çek Arman.
Gel bana gel. Tamam.
Uzaklaştır.
Enderman benden kaçıyor.
Olmaz ama şey çift ol.
Patlasın.
Patlayacak.
Ne?
Tamam tamam böyle olacak.
Tamam.
Böyle değil mi?
on bir oldu şey kalınlığı.
Aslında Creeper'ların insanlardan kaçması lazım.
Ee,
Siz şu yan duvarı niye kırdınız ben anlamadım.
onları orayı da genişleteceğim ben.
O zaman diğerini de genişletmemiz lazım.
Kapıyı falan her yeri değiştireceğim.
Oo, çok iş var. Bu bölüme taşar bu.
iki dakikalık iş.
Ben de şuradan yapayım.
Bende tahta bitti.
Ya şey yap.
Bir
<laughs> Evin
Ya
taş alalım.
şekline bakar mısınız? Çok kötü oldu.
tahta mı yapsak, değiştirsek mi malzeme?
Biz asansörü yanlış yere kurduk.
Aa, onu değiştirmek. Of, çok iş var.
Bayağı iş var.
Ben bunu niye kırıyorum be?
Bir dakika ben geliyorum.
Bu hangi taş mı? Ben bunlardan
Şu asansörün yerini biri yapsın. Arman sen asansörü tam dipten kazsana ya. Eğer bir şey yapmıyorsan.
ben şu şuradan değil mi? Şuradan.
Şuradan. Aynen. Bir de şuradan.
Tam ortayı bul.
Tamam.
Tam orta. Dur bak. bir, iki, üç, dört.
Ben, bende de mi tahta bitti?
bir, iki, üç, dört. Tamam.
Yok, daha varmış.
Aa, tam orta olmuyor.
O zaman of.
Üçlü olsun o zaman ya asansör.
Ha, üçlü olsun hadi.
Üçlü olsun. Şurayı da kaz. Zaten dört kişiyiz anca.
Tamam.
Burayı bir biraz kaz işte.
Tahta getirin.
Ha şey yap Arman, öteki asansörün tam bittiği yerde bırak işte.
Size çok güzel bir şey yapacağım. Ne yaptın?
Çok mu?
Arman.
Merdiven yok Arman yukarı çıkmak için.
Dur dur ben hallettim şimdi. Şura şöyle açtık mı tamamdır. Alın işte.
Tahta lazım, tahta.
Buradan gelin merdivenden. Sorun yok.
Şurayı şöyle yaptık mıydı? Yaptık mıydı?
<laughs> Yaptık mı?
Allah, süre bitti. Nasıl çıkacağız buradan?
Bir dakika durun, çekilin.
<laughs> Hepimiz buraya indik yalnız.
Ay.
Allah.
Hayır dur çık.
Ya çıkın.
<laughs> Aa, niye çıkamıyorum? Aa, merdiven koymamız lazım.
Dur çekil çekil Ali çekil çekilin.
Hayır, merdiven koymana gerek yok.
<laughs> Anladım, tamam.
<laughs> Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbi.
İki saattir yapmaya çalışıyorum da izin vermediniz.
Şu merdivenleri kırın, öbür şeye taşıyalım. Ben evin tavanını yap, tabanını yapayım.
Aa tablo ne oldu? Bin, bin kere çıktı o tablo, geri geldi falan.
<laughs> Ev bayağı tamamen yeniden yapıldı yalnız. Ev ne kadar karanlık ya.
Eh.
Çünkü
Büyüdü tabi.
Oh be, büyüdü.
Oh vallahi iyi oldu. Şu fırınları da al. Asmut.
bir dakika şu köşelere koyalım da.
Dur şuraları toprak yapayım. Ay taş yapayım.
Allah gene düştüm.
Fakirlikte son nokta ya. Kırık taş yapıyoruz.
Kualep ne yapıyorsun?
Diğer tarafa taşıyacağım.
Çıkmaya çal...
Buraya koyacağım. Gel buradan çık.
O zaman şunu kıralım. Abi çok saçma oldu bu yalnız.
Yok saçma olmadı.
Abi saçma oldu.
Ya üçlü merdiven işte. Aynısını yapacağız. Öbürünü yok edeceğiz Dikran.
Şunu kıracaksınız değil mi ortadakini?
Ortadakini tabi dolduracağız.
O, o öyle kalacak.
Saçmalama. Öyle olur mu?
Yani. Yani.
Hatta orayı kapatalım bence. Dur ben kapatayım orayı ya.
Craft.
Şöyle üçlü giriş olacak ya. Dur hallettim ben, bekle. Şurayı şöyle. Onları da kır Atmut.
Of, yere düştü.
Ee, üçlü şurayı dolduracağız işte.
Çi- şey nasıl yapılıyordu? Crafting table.
Crafting, <laughs> Crafting table şey, ortayı boş bırakıyordun değil mi?
Hayır, tamamen dolduruyor musun?
Ha, ortayı boş bırakınca chest oluyordu.
Ben. Oo. İlk kez yap.
Asansöre halloldu. Evin boşluğuna bakar mısınız?
Dedim. Dedim iki tane crafting table'ımız olsun.
Ben şu chestleri bir doldursam iyi olacak. Acayip karıştı.
Şu ocakları koyar mısınız artık?
Dur koy. Bende değil ocaklar.
Ben de koyuyorum.
Chestler, dur chestleri atayım. Hangi chest'e atıyoruz?
Şuraya chest koyacağız.
Ha, tamam tamam.
Ben daha chest.
Aa tablo bende Dikran.
Ha onu koysana.
Dur hemen koyayım. Buraya bayağı büyük tablo olur yalnız ha. Tam şöyle koyayım direkt. Aa büyük dedim, gelen tabloya bak ya. Ha.
Size çok güzel bir şey yapacağım.
Nasıl olacak ki bu tablo? Çok kötü oldu böyle. Kime gitti o tablo?
Arkaya düşmüş o.
Arkaya gitti.
Yok birinde birine düştü.
Hani bir
Merdiven nasıl yapılıyor?
bakalım.
Merdiven nasıl yapılıyor?
Ben bir sıra daha...
Merdiven?
Yanlış koyduğunun farkındasın değil mi?
Hayır.
Bir dakika ya, bu ne saçma bir şey oldu böyle.
Merdiven şey. Dur yapayım sana hemen. Kaç tane lazım?
İşte bir sıra daha yapacağız merdiven, o kadar.
Altı tane falan.
Bir dakika o zaman. Şunu da şuraya.
Tamam, aydınlatma tamam.
Aslında çok sıkıcı oluyor yani şey açısından diyorum. Hiçbir şey olmayınca.
Aa bir dakika.
<laughs>
Şu, şu, asıl yapmam gereken şeyi yap.
Bu alana girmek tehlikeli ve yasaktır.
Evet onu ben.
Yarasa kapıya gelmiş. Madene bir bakar mısınız? Yarasa kapıda.
Yarasalar mükemmel ya.
Arkadaşlar cam.
Camları niye kırdınız?
Yerini değiştireceğim. Allah.
İyi de na şant. Nasıl yerini değiştireceksin?
Fazla kırdım. Hepsini kırdım. Tamam cam yapın ya, bir şey olmaz.
Şans.
Bir şey söyleyeceğim.
Kumumuz var mı?
Sizce sizce niye kırdın bu arada hakikaten?
Var var. Tabii ki var.
İşte ne yapacağız? Bir tane kaydıracağız mı?
Ama o zaman bir tane ekstradan fazla olmuş olacak.
<laughs> Bence videoyu burada bitirelim. Devam edelim.
Camları da olur.
Devam edelim arkadaşlar. Ee, evi geliştiriyoruz.
Ya şey, bitirince tekrar bitirince tekrar göstereyim.
Aynen. Bitirelim bu evi. Öyle başlayalım öbür bölüme. Ee, bugün de böyleydi arkadaşlar. Evi geliştirdik. Ev bayağı gelişti ya. Kocaman oldu.
Ev gelişmedi. Şu an maşallah baksanıza ya.
Ev, ev artık yok oldu şu an.
Herkese açık.
<laughs> Bayağı herkes açık.
Bir dakika ne? Bir ok attı.
Bugünlük böyle arkadaşlar. Minecraft'ın altıncı bölümünü böyle bitirdik. Ee, takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.